Work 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 work.
Neredeyim ben? Ne oluyor? Yukarı kattan twerk sesi geliyor.
En sevdiğim dondurmacı.
En sevdiğim dondurmacı. Hemen ipimi alayım.
İp. İp.
Aldım. Şunu koy.
İnşallah dondurmacı kızgın değildir ya.
Hem de acayip kızgın ol değildir.
Bu ne? Yumurta kafalı. E seninki de aynı.
Acaba sen ya yan zaten sen bizim üst kattasın, unuttun mu?
Ana.
Hmm. La bir şey düşürdü. Haritaya benziyor içindeki. Sence?
Bence de. Arkadaşlar normalde biz Dondurmacı Rod bir oynuyoruz.
Zaten biliyorlar yani. Hiç söylemene gerek yok.
Bir şey olmaz. Garanti olsun. Belki bilmeyenler de var.
Doğru. Benim videomu bir kişi izledi bu arada.
Benim sıfır kırk iki dakika olduğu için
Yeni yüklediğim için yani. Biraz.
on beş
on beş saniye önce.
saat kanka. Benim kafamda o kadar uzun sürdü ki.
Uy.
Benim tam arkamda. Çıkayım mı?
Çık. Lan. O nasıl oldu? Hani arkandaydı yalancı.
Ben korkuyorum. Ne olur ne olmaz gitmeyeceğim sen.
Aha ben gidebilirim. Yok don. Dondurmacı Rod.
Lan beni nasıl gördü?
Beni görmedi neyse ki.
E ben öldüm.
Seni beklerim ben. Sound volume son son son.
Onlar ne işe yarıyor?
Ee, bilmiyorum. Şu üçünü biliyorum. Bunu bil bunu da biliyorum. Bunu da biliyorum. Bu kamera dönüş hızı. Ben normalde alıyorum. Joystick'in büyüklüğü yani hani şuradaki yürüme şeyleri falan var ya, onların büyüklüğü şu kadar yeterli.
Hı.
Bunlar, bunu bilmiyorum.
Müzik.
Bunu bilmiyorum. Bu bu kadar kalsın her zamanki gibi. Se e, sesi bu kadar olsun. Müziği bu kadar.
He.
Oha çok güzel olmadı mı bak. Ding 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 ding.
Döndü. Cam kırıldı.
Eh, yapacak bir şey yok.
Boşuna paya.
Canım tüylü çekti.
E ben neredeyim?
Sen yok oldun.
Hani?
Aa yanlış. Bak sen buradasın. Arkana bir dön. Oraya bakma. Oraya bak. Şuraya bak. Aşağı insen map'i almaya git. Aa dur.
Map nerede? Map şurada. Gördün mü?
Neden o?
E çünkü sen galiba e, seni öldürdüğünde otomatik oraya ışınladı herhalde.
Ben yoksa kendimi dışarıda mı unuttum?
Galiba. O yüzden seni öldürdüğü için map de oraya düştü sonuçta, değil mi?
Hı hı. Ya bu gitmez mi?
<laughs> Ben de burada...
Work, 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 work. Hayır.
Gir gir geri gir geri gir. Öyle girilmiyor, interact yapacaksın. Lan. Work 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 work. Lan çünkü bu böyle kalmış. Düzelttim.
Ya düzeltmeseydin.
Bak tekrar yapayım mı? Yukarı doğru yürü ve interact'a bas. Gitti mi? Map al, map al, map al. Map al, map al, map al, map al. Koş, koş, koş. Gir, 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 gir. Kuluk, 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 kuluk.
Lan bu Mars'a kadar gitmiş. Beni görür mü?
Yok görmez. Ta oradan nasıl gördü galiba. Koş, koş. Kapı, kapı, kapı. Map'i koy. Beni bekle şimdi. Benim, benimki yanımdaymış. Nereye gidiyorsun lan Şero?
Gördü beni. Galiba. Yok. Görmedi. Yanımdan geçti. Nereye gidelim?
Ya bilmiyorum ki, ben hala içeri giremedim. Bu dondurmacı Rod dibimde geziyor.
Playground'a mı gireceğiz?
Ben stala gittik, parkinge gittik, bir de kafeteryaya gittik. Çıkacağım. <gasps>
Çık geri yap.
O tarafa gidiyor. Hayır, şu tarafa git. Kapı açık, kapı açık, kapı açık. Gir, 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 gir. Kapı, kapı, kapı. Koy. Aç map'i. Playground'a gidiyoruz. Playground.
Aynı anda.
Atlamayacağım. Atlamayacağım. Çok güzel oluyor atlamayınca. İzlemek güzel.
Aynı anda girdik bak.
Hı hı. Aa, Playground'u ben hatırlıyorum.
Ben de. Ama ben çok hatırlıyorum. Burası nasıl bir yer?
Şu an dışarı çık. E, dondurmacı Rod'u göremiyorum. Herhalde parkta.
Beni gördü.
Nerede? Çık. Orada. Şerefsiz orada.
Yavaş yavaş gitsem herhalde görmez beni. Eğil eğil eğil. Görme beni, görme beni, görme beni.
Beni burada görebilir mi? Olay anındaysa yakalanacağım.
Çık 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 çık. Çıkma ya da. Saklan bir yere saklan. Lan saklanma yeri sıfır mı yok?
E var. Bak.
Nereye? Ama şey anlamında böyle girilebilir dolaplar vardı ya.
Ha. Kafeterya
Ah, benimki geldi ya.
Aga be.
Yeniden doğmam yok mu benim ya? O kadar başlamıştım. Ya beni başa beni niye game over yaptı?
Beni beklesene.
Tamam. Videoyu durdurayım o zaman o sırada.
Tamam.
Zaten seni izlemiyorlar.
Benim.
Ar- Arkadaşlar Selahattin İlk kanalına abone olmayı unutmayın. Yani Ömer Game isimli bir kanal çıkarsa o.
Hayır, Ömer Minecraft.
Ya evet, kafam karışıyor eskisiyle. Neyse videomuz
Ama ana ad farklı.
Selahattin İlk oluyor. Neyse videomuz bu kadar. Umarım eğlenmişsinizdir ve beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz ve bye bye.